Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. European War 6 1914'te serilerimiz devam ediyor. Şimdi sırada Almanya ile olan serilerimiz var. 1917 yılındaydık ve Paris'i ele geçirmiştik. Rusya üzerinde ufak bir baskı yapmaya devam ediyoruz. İtalya üzerinde de öyle ama güneyde işlerimiz gerçekten çok zor. Neyse arkadaşlar, bir bakalım tekrar bir işlerimizi gözden geçirelim. Şuradan Dijon'a bir bombardıman yapalım. Biraz da teknolojilerimizi de geliştirelim. Lazım olabilir bize. Güzel, orayı yok ettik. Bunu buradan silebiliriz. Neyse, tamamdır. Şimdi turumuzu geçebiliriz. Bakalım 11. tur bize neleri getirecek. Umarım her şey daha iyi olur. Ama güney sınırlarımız biraz zor durumda. Güney sınırlarımız derken aşağı taraflar. Kuzey Afrika yani. Umarım her şey bizim için iyi olacak diye düşünüyorum. Aslında burada bir Britanya seferine çıkmam lazım ama orada işlerimiz zor olacak. Bir tane denizaltımız var. O da zamanla yok olacak gibi duruyor. Onu niye orada durdurduk anlamadım. Bir de buraya gidelim. Buranın da 36 canı var.
Güzel, burayı aldık. Burası bizim için iyi oldu. Şimdi ne yapalım? Bir dakika, çok bir şeyimiz kalmadı. Güzel, burayı da ele geçirdik. Burada durum ne? Burada durum fena. Çok da iyi değil yani. Ruslar bayağı iyi geliyor buradan. Hala güçlüler yani. Bizi ittirebilecek cinsten. Şuradan bir çiftlikleri falan geliştirelim ki işimizi görsün. Neyse, turumuzu geçelim. Bakalım neler olacak. Amerika'ya bir bakmak lazım nasıl oldu. Ya muhtemelen çok büyük bir ihtimal bizi bir Amerika seferi zaten bekliyor. İyi yani. Kanada zaten bu saatten sonra da bir şey yapamaz. Bana ne kadar çok vuruyor ya. Çok da bir şey yok ama maşallah. Öldüresiye vuruyor adam. Bakalım Dijon'u alabilecek miyiz? Güzel, Dijon'u aldık. Gayet de güzel gidiyoruz. Aslında bir topçu almam şart. Bunu da Mustafa Kemal Paşa'ya alacağım. Çünkü müttefiklerden gidiyoruz. Onun için. Şuradan bir tane yeni asker alayım.
Güneyde işlerimiz çok zor. Burada bir sürü adam toplandı ya. Gerçekten ilginç. İnşallah İspanya Portekiz'i iktirebilir. Ne kadar iktirebilirse. Bilmiyorum yani. Şuradan bir tane asker çıkartalım. Lazım olur bize. Neyse devam edelim. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Şunu da vuralım bari. Yok olsun burada. Neyse turumuzu geçelim arkadaşlar. Amerika çok iyi gidiyor. Hayır, Montreal'i aldılar. Ne, o kısa sürer zaten. Ona hiçbir şey yapamaz şu anda. Kanada'nın gücü yok zaten. Bir seferi yapmamız lazım. Bunu nasıl yaparız bilmiyorum. Tamamdır, bu kadar yeter herhalde. Bu nedir arkadaş ya? Amma güçlü oldu ha. Bunda da amma can var. Vurulmuyor doğru düzgün. Bir tane daha adam alalım buraya. Umarım Kemal Paşa oraya yetişir. Devam edin bari, bunun canını yükseltelim. Full yapalım da iyi olsun bari.
Şöyle bir düz gidelim. Gerçekten güneyin de yardıma ihtiyacı var. Osmanlı da yani hafiften zor durumda galiba. Bir Floransa'yı bombalayalım. Acaba ben burayı alsam mı, bu adama mı bıraksam? Ben risk almayayım. Burayı alayım. Ne olur ne olmaz yani. Bir süvari çıkartayım. Bu bayağı iyi vuruyor. Gerçekten. Bir Dijon'a, Lyon'a vuralım. Lyon'a tam pres diyerekten bir sonraki tura geçelim arkadaşlar. Şu anda 14. turdayız. Muhtemelen yine bu 150 tura kadar sürer yani. Öyle düşünüyorum. Fransa Toulouse aldı ya. İspanya Porto'yu almış ama ne kadar elinde tutabilir bilmiyorum. İnşallah uzun süre elinde tutar. Daha ne kadar direneceksin acaba? Da biraz can ekleyelim. Amma güçlü ya. Gerçekten. Britanya'yı ele geçirmemiz lazım. Bunu yapmalıyız. Hemen zaten buradan bir adam çıkartın. Sıkıştınız ya. Hemen yapın bunu. Geç kalıyorsunuz zaten. 140 canı var daha. Diğerleri onu halletsin. Osmanlı Devleti biraz toparlansa güzel olur. Bizim işimize gelir yani.
Burada bir sürü Amerikan donanması var. Arkadaş adamlar hiç bitmiyor ya. Gerçekten. Meksika zor durumda. Meksika'ya biraz para yardımında bulunabiliriz. Umudumuz biraz Meksika'ya bağlı galiba. Donanmamız yok mu? Burada mı oluyor? Bir tane donanma aldık oraya. Kemal Paşa'yı gönderelim direkt oraya. Burayı maalesef giremiyoruz. Neyse, komünistler ele geçirsin orayı da. Biz burada bunları yeterince oyaladık yani. Biraz da onlar düşünsün. Tamamdır, biz işimize devam edelim. Bir sonraki tura geçelim. <clears throat> Bakalım bu tur bize ne getirecek? Bizim süratle Britanya'ya çıkmamız lazım. Yoksa bu işler olmayacak. Bunu yapalım. Hepsini adaya geçirmemiz lazım. Yani kal orada. Yani elinde sonunda öleceksin güzel kardeşim. Elinde sonunda biteceksin yani. Nereye kadar dayanabileceğini bilmiyorum.
Generali oradan indirmişler valla. Tamamdır. Bununla gitmeye devam edelim. Hiç bu adamın burada canı azalmıyor ya. 348 canı varmış daha. Gerçekten zorlu rakip. Bir şey diyemiyorum yani. İspanya'ya yardıma devam ediyoruz arkadaşlar. İspanya'nın gerçekten yardıma ihtiyacı var. Ama daha iyi olur her şey. 36 canı kaldı. Maalesef gidemiyoruz oraya. Burada St. Petersburg'u ele geçirmiştik. Helsinki'ye de girmemiz lazım. Buradan bir tane bir asker alalım. Bunu alalım biz de. Yani ne yapabiliriz? Napoli'ye bir vuralım. Napoli'yi yavaş yavaş kuşatıyoruz.
Ya Portekiz'den bir şey kalmamış zaten de. Yine de İspanya'nın işi zor. Burada idare ediyorlar yani. Mısır'da. Neyse bir turu geçelim arkadaşlar. Amerika çok iyi gidiyor zaten. Her zamanki gibi. Amerika mükemmel. Hiçbir şey yapamıyoruz zaten. Ne kadar para yardımı da yapsak bir işe yaramıyor. Kanada gel. Gel bakalım sen de. Sen de gel. Belki dediğim gibi yine işe yarayabilir. Burayı ben alabilirim mesela. Yani bir battleship alabiliriz. Bunu kime alalım? Bunu da Çobanlı'ya alalım. Güzel. Tüm Kuzey İtalya'yı ele geçirdik. Helsinki'ye vuralım bir. 43 canı var. Güzel. Helsinki de bizim oldu. Buradan bunu iptal edelim. Yeni bir asker alalım. Neyse devam edelim arkadaşlar. Güzel. Londra düştü. Bunu da Stonewall Jackson'a alalım. Harika gidiyoruz. Londra'yı düşürmeye başardık. Bu bizim için çok iyi oldu.
Meksika'nın direnmesi şart. Brezilya yine çok iyi gidiyor. Yapacak bir şey yok. Neyse devam edelim bakalım. Ne olacak? Amerika acayip güçlü tabii ki her zamanki gibi. Ne kadar para desteği sağlasak Amerika yine kuvvetli oluyor. Yine bir süvari alayım. Yani bu gayet iyi durumda. Artık burada Rus tehlikesi bitti. Yavaş yavaş iç kısımlara gidebiliriz arkadaşlar. Kolay kolay canı azalmaz burada bunun. Acayip sağlam ya. Gerçekten daha 460 canı var. Palermo'ya doğru ilerleyelim. Bir sonraki videoda görüşürüz artık. Kendinize iyi bakın. Bu bölüm gayet verimli geçti. Bir sonraki videoda görüşelim. Şimdilik kendinize iyi bakın.